Sevgili değerli arkadaşlar, bugün biz burada olan etnik ve dini grupların temsilcileriyle bir toplantı yaptık, bir istişare toplantısı yaptık. Bölgede olan, Irak Kürdistan bölgesinde olan etnik ve dini gruplarının durumuna ilgili bir toplantı oldu. Bu toplantıda bu ele alınan konulardan bizim yakında kurulacak Irak Kürdistan hükümetin yeni kabinesinde etnik gruplarının da katılması mühimdir. Biz daha önce de kota esas alınmasına biz karşıyıq. Ayrıca da bölge üzerine bölge esas alınıp bu kota dağılımı, sonradan buradaki görevlerin dağılımının bu yanlış olduğu, burada olan bütün birlikte yaşamak ve etnik grupların durumunu da olumsuz ettikler. O yüzden biz talep ettiğimiz budur. Millet olarak tahammül yapılması bizimle. Biz bölge üzerine herhangi bir dağılımı biz reddedirik. 5 kota olan parlamentoda kendi öz toplumlarını temsil edirler. Bölgeni deci, öz bölgelerini deci toplumlarını temsil etmelerini edecekler. Ayrıca da biz bu asıl üzerine de çalışırıq. Millet olarak bizimle tahammül yapmaları lazım. Ayrıca da hükümet bir an evvel kurulmasından biz yanayıq. Bu yeni hükümette de hem Türkmenler hem de Kildan Siryan Aşuri bölgede olan, Irak Kürdistan bölgesinde olan başkanlıkla da yer almaları gerekir. Hem parlamento başkanlığında, hem bölge başkanlığında, hem de başbakanlık başkanlığında yer almaları gerekir. Ayrıca en mühim de olan bugün bu etnik grupların varlığı tarihi de önemlidir. Biz bunu dile getiririz. Eğitim programında mutlaka bu etnik grupların tarihi de okunması veya program içerisinde olmasını talep edildi. En önemli olan da bir konu da budur. Yani kotanın bugün müdahale oldu, azlaştırıldı. Biz bunu artırılmasını istiyoruz. 15'e çıkarılmasını biz talep ediyoruz. Seçim yasasında değiştirilsin, veto hakkı olursun. Ayrıca da burada bir yasa var. 5. Sayı yasasında 5 rakam 5 yasa var. Bu etnik ve dini gruplarla ilgili bir yasadır. Bu yasanın daha aktifleştirilmesi, güçlendirilmesi içerisinde hem siyasi hem kültürel hem de eğitim haklarında tespit olsunu biz bugün değerli arkadaşlarımızla bir araya geldik. Bunu konuştuk. Bundan sonra da bu çalışmaları aktif bir şekilde devam edeceğiz.